Sevgili öğrenciler, merhabalar. Bir tercih döneminde ben de sizlere Anadolu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünün tanıtımını yapmak üzere buradayım. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben bu yıl açılmış olan Anadolu Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü Başkanı Doçent Doktor Nazan Erenoğlu Son. Kendim de bir diyetisyenim ve uzun yıllardır da mesleğimizin hem sahada, alaylı kısmında hem akademik kısmında yer aldım ve çalışmaya devam ediyorum. Şimdi bölümümüzü açtık ve öğrencilerimizi bekliyoruz artık. O nedenle de size bu tanıtımı yapma ihtiyacını duyduk. Anadolu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi 2012 yılında kurulmuş ve fakültenin bünyesinde Dil ve Konuşma Terapisi ile Sosyal Hizmetler Bölümü 2012-2013 eğitim öğretim yılından itibaren de öğrenci kabul ederek bugüne kadarki olan eğitim sürecini sürdürmüş ve sürdürmektedir. Bu eğitim kadrosuna 3 Mart 2021 yılında da kendi bölümümüz, yani beslenme diyetetik bölümünün açılmasıyla biz de bu alana eklenmiş ve müdahil olmuş olduk. Yükseköğrenim Kurumu tarafından 2022-2023 eğitim öğretim yılında beslenme diyetetik bölümüne öğrenci kabulü onayımız da verilmiş oldu ve böylece biz bölümümüzü kurduktan sonra, yani 2021 yılında açıldık. Akabinde bizler akademik kadro oluşturuldu ve akabinde de Yaklaşık olarak bu yılın başında akademik kadromuz tamamlanmıştı 2022'nin. Çok hızlı bir şekilde bölümümüzün senkronizasyonunu ve gerekli dokümanlarını yerine getirdik, evraklarını ve öğrenci kabulümüz de gerçekleşti. Dolayısıyla biz de hızlı bir şekilde üniversite sınavında tercih aşamasına yetişebildik. Bölümümüzün akademik kadrosuna baktığımızda biz ne görüyoruz? Ben varım, 92 Hacettepe mezunuyum. Diğer bir öğretim üyesi arkadaşımız doçent, doktor öğretim üyesi Hilal Hızlı Güldemir ve bir diğer öğretim üyesi arkadaşımız da doktor öğretim üyesi Şule Başar olmak üzere şu anda bölümümüz 3 akademik kadrodan oluşmaktadır. Programımızın süresi Türkiye'de diğer beslenme ve diyetetik bölümlerinde olduğu gibi 4 yıl ve eğitim dilimiz, eğitim öğretim dilimiz Türkçe. Hazırlıkla ilgili belki soru sormak isteyenler olabilir. İsteğe bağlı olarak üniversitemizde hazırlık okuma imkanı mevcut Anadolu Üniversitesi'nde. Ve beslenme diyetetik bölümü lisans programını başarıyla, yani 4 yılını başarıyla tamamlayan mezunlarımız diyetisyen unvanını alıyorlar ve lisans diplomasına sahip oluyorlar. Eğitimimizin içeriğine baktığımızda biz neler görüyoruz ya da bizi neler bekliyor? Öncelikle Anadolu Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünü tercih ederseniz, üniversitemizin öncelikle şehrimiz zaten çok panoramik bir şehir ve bu şehirde Anadolu Üniversitesi çok köklü bir üniversite, Türkiye için köklü bir üniversite ve dolayısıyla da çok donanımlı teknolojik laboratuvarlar ve bir altyapıya sahip bir üniversite. Bunların içinde de üniversitemizin diğer bölümleri çok paylaşımcı ve işbirlikçi bir tutum sergiliyorlar. Dolayısıyla da donanımlı ve teknolojik laboratuvarlardan bizim öğrencimiz olan öğrencilerimizin hepsi faydalanabilecekler. Multidisipliner bir yaklaşım sizleri bekliyor bizi tercih ederseniz. Neden multidisipliner diyoruz? Demin de ifade ettiğim gibi üniversitemizde yer alan bölümlerin pek çoğu çok işbirlikçi ve işbirliğine çok açık birimler. Bunlar içinde bizimle multidisipliner yaklaşım sergileyecek fakülteler çok fazla. Örneğin çok değerli hocalarımızın yer aldığı Turizm Fakültesine bağlı Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü var ve bunların inanılmaz güzel beslenme laboratuvarları veya mutfakları veya hazırlıklarını yaptıkları bölümleri var. Bunları bizimle paylaşabileceklerini ifade ettiler. Aynı şekilde ve aynı zamanda bir aşçılık okulu meslek yüksekokulu'nda mevcut. Burada yer alan akademisyen arkadaşlarımız da yine çok sıcakkanlı ve paylaşımcı bireyler. Onlar da aynı şekilde çok donanımlı olan tüm mutfaklarını bizlerle paylaşabileceklerini ilettiler. Keza bununla birlikte Eczacılık Fakültesi, Sağlık Meslek Yüksekokulu ki oralarda da çok güzel donanımlı kimya laboratuvarları var. Her birinden bizim öğrencimiz olan bireyler faydalanabilecek. Bunun dışında Erasmus'la ilgili belki sorularınız olabilir. Şu anda biz öğrenci alımında ilk yılımız olduğu için henüz Erasmus'la ilgili şu anda yapılmış bir şeyimiz yok. Ancak koordinatörlüğümüz kuruldu ve çalışmalarımız başladı. Bundan sonraki önümüzdeki yıllar için Avrupa Birliği üyesi olan ya da Avrupa'da bizimle öğrenci değişebilecek tüm üniversitelerle Hilal Hocam kontak halinde görüşmelerine başladı. Önümüzdeki yıllarda Erasmus yolu ile yurt dışına gitmeniz ve yurt dışından bizi tercih eden öğrencilerin yurt dışından öğrenci alımını gerçekleştirebileceğiz inşallah. Dolayısıyla da evrensel nitelikte bir öngörünüz olacak ve dolayısıyla başka ülkeleri görme şansınız olacak ve biz bu konuda sizi elimizden geldiğince destekleyeceğiz, desteklemek istiyoruz. Çünkü biz de öğrencilerimizin evrensel nitelikler içinde yetişmesini çok arzu ediyoruz. İlerleyen yıllarda stajlarımız olacak eğitimimiz içinde. Bu stajlarımızı gerçekleştirme yerlerimize baktığımızda, çünkü Anadolu Üniversitesi'nin bağlı olduğu bir hastanesi yok. Ancak şehrimizin inanılmaz derecede bir sağlık altyapısı var. Özel hastaneler veya devlet hastaneleri, yani özel kurumlar veya kamu kurumları açısından oldukça zengin bir yelpazeye sahibiz. Bununla birlikte çok panoramik bir şehir olması ve turistik amaçlı da çok ziyaret alması nedeniyle güzel bir otel içeriğine sahip. Dolayısıyla bu otellerde stajlar, hastanelerde stajlar veya meslektaşlarımızın açtığı özel kliniklerinde stajlar, staj yapma imkanlarına sahip olabilecekler. Bununla birlikte ayrıca yine toplu beslenme hizmeti veren şehrimizde pek çok kuruluş da var. Bunlarla da staj yapma ya da buraları da görme şanslarına da öğrencilerimiz <clears throat> sahip olacaklar. Yine demin de bahsettiğim gibi üniversitemizin çatısı altında yer alan aşçılık bölümü, gastronomi, mutfak sanatları, eczacılık fakültesi ve diğer fakültelerle de paydaş olarak çalışmalar yapma, onların yaptıklarından yararlanma veya görme imkanlarına sahip olacak öğrencilerimiz. Bunların yanı sıra bizim eğitimimiz için de bu sene hazırladığımız müfredatımızda ve programımızda geniş bir seçmeli ders havuzumuz var. Bu seçmeli ders havuzundan da çok farklı alanlarda ilginiz doğrultusunda dersler seçerek kendinizi farklı yönlerde tamamlayabilir ve geliştirebilirsiniz ve mesleğimizle de bunları ayrıyeten senkronize hale getirebilirsiniz. Bu da diğer önemli olan bir şey. Bizim genel olarak amacımız nedir? Beslenme diyetetik bölümünde öğrenci yetiştirirken toplumun yeterli ve dengeli beslenme yoluyla sağlığını korumayı, yaşam kalitesini artırmayı ve öğrencilerimizin hastalıklara özgü tıbbi beslenme tedavilerini uygulayabilmelerini, ulusal, uluslararası alanda beslenme konusunda ihtiyaç duyulduğunda onlara cevap verebilmelerini arzuluyoruz ve yaşam boyu öğrenme bilinci mutlaka olmalı. Araştırmacı, yenilikçi ve bu arada mesleki etik bilinci de aşılanmış diyetisyenler yetiştirmeyi amaçlamaktayız biz. Amaçlarken kuruluşumuzda neden buydu? Neden Anadolu Üniversitesi Beslenme Diyetetik Bölümü? Evet, Türkiye'de pek çok bu alanda artık hizmet veren yer var. Neden? Çünkü biz çok güzel bir şehiriz. Bir öğrenci şehri Eskişehir, üniversite şehri, panoramik bir şehir ve bu güzelliklerin içinde eşsiz doğası ve eşsiz doğa güzelliğine sahip köklü bir kampüste eğitim alacaksınız seçtiğiniz takdirde. Multidisipliner olarak ekip çalışması yapabileceğiniz fakülteler ve sizin ve işbirlikçi yaklaşım, sizi motive eden, sizi bu konuda destekleyen bir ekiple çalışacaksınız. Böyle bir eğitim hayatı sürdüreceksiniz ve üniversitemizin bir de inanılmaz güçlü sosyal altyapısı var. Bu sosyal altyapı içinde yoğrularak da aynı zamanda vizyonunuzu geliştireceksiniz. Çünkü bizim üniversitemizin içinde spor salonu, yüzme havuzu, konservatuvarlar, sahne alanları her yer var. Bir öğrenci isterse istediği gibi bunlardan faydalanabilir. Yani ne ararsa onu bulabileceği bir üniversite yaşamı ki bu kişinin hayatında çok önemli. Yani çalışma alanlarımıza baktığımızda biz neler görüyoruz? Bölümden mezun olan öğrencilerimiz tüm sağlık kuruluşlarında görev yapabilirler. Yiyecek içecek sektöründe işte oteller, huzur evleri, yaşlı bakım merkezleri, kreşler, gıda sanayi, üniversiteler, akademisyenlik tercih ederseniz tabii ki lisans eğitiminin sonrasında yüksek lisans yaparak, daha sonra da doktora yaparak eğitiminizi akademik anlamda da devam ettirebilirsiniz bizler gibi. <clears throat> Bizler de çünkü ben kendimden örnek verirsem 20 yıl gibi bir kamu kurumunda tecrübe edindikten sonra bu arada yüksek lisans ve doktoramı yaparak daha sonra da akademik yaşama döndüm ki yani burada baktığımızda hem alaylı hem okullu olarak Bilgi ve tecrübelerimi geliştirdim. Bu çok daha kıymetli olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Çünkü saha tecrübem de çok fazla ve diğer arkadaşlarım da aynı şekilde saha tecrübeleri mevcut. Kurdukları başka üniversitelerde beslenme diyetetik bölümleri de var. Dolayısıyla çok tecrübeli bir kadroyla biz üç kişi olarak burada başlamış bulunmaktayız. Mezunlarımız bireysel kliniklerini de açabilirler. Ki şu anda daha çok yönelim bu yönde. Toplumun sağlıklı beslenme konusunda bilinçlenmesine de bu kliniklerinde yol gösterici olabilirler. Ayrıca mezunlar son yıllarda çok fazla ön plana çıkan bireysel beslenme modellerini benimseyerek işte bireye özgü menü planlama, hazırlama, hazırlatma, bunun bireye ulaştırılması, tüketimi ve daha sonrasında kontrolünü sağlayan işletmeler de kurabilirler. Bununla birlikte catering şirketler de kuranlar var. Bizim okulumuz, eğer üniversitemizi seçer iseniz zaten seçmeli dersler havuzunda pazarlama, marketing, işletme gibi seçmeli derslerde göreceksiniz. Eğer dilerseniz okulumuzla birlikte bunları da alarak size uygun mu değil mi en azından bunu görmüş olursunuz. Bu şansı yakalama şansınız olur. Yani baktığımız zaman kısacası biz beslenme diyetetik bölümünü ve bizi tercih edin diyoruz. Eğer gelirseniz hep birlikte biz bu yolda yürürüz, birbirimizi geliştirerek devam ederiz. Aktif bir kadroyuz, dinamik bir kadroyuz, manevra kabiliyeti yüksek arkadaşlarla birlikte çalışıyorum. İstekli, hevesli, sizlerle birlikte söylediğiniz şeyleri dikkate alan, alacak olan ve bunlar doğrultusunda da hep birlikte aklın yolu birdir diye hareket edebilecek bir kadroyla birlikte eğitim hayatınıza devam edebilirsiniz. Biz sizleri bekliyoruz. Sorusu olan sanırım yok. Sorusu olan varsa alayım, sormak isteyen olursa. Umarım başarılı bir tercih dönemi olur. Herkesin gönlüne göre olur. Biz istekli, bilinçli bu bölümü seçip bizi tercih edecek öğrencilerimizle bu yolu yürümekten çok keyif duyacağız.